Ha, aynı statülerde şimdi burada otuz beş kırk lira arası sera yapılıyor da aynı uç o
Değil mi?
Evet. Bölüme iki bin tane göre. Ya o da e, aşı, çift aşılı olursa
Hacı sen
Abi
Şu ana kadar domates üretiminden çiftçimiz memnun. Hallere gidiyor. İşte az önce de bizim iyidir halimizdeyiz. Halimizde gördüğümüz domatesler iki lira, iki buçuk lira, üç lira arası domates yerinde alınıyor. Ancak İstanbul hallerine, Ankara hallerine buradan ürün gidiyor. Domates böyle giderse çiftçimiz memnun. İyi de para yapacak inşallah. Yani emeklerini korusun. Çiftçimiz para kazandığı sürece daha iyisini yapıyor. Daha fazla üretim yapıyor. Hakikaten bizim burada üç yüz altmış beş gün üretim yapıyor çiftçimiz. Emeği de zayi olmasın. Tabii ki hani e, tüketicimiz ucuza yesin ama üreticimizin de emeği yerde kalmasın. Onlar kazanırsa daha fazlasını, daha iyisini yapıyorlar, yapacaklar. İnşallah bu seviyede giderse domates iyi. Şu anda üretim de iyi. Para kazanıyor çiftçilerimiz. Biber, domates, patlıcan, salatalık üretimi var şu anda. Kabak üretimi var. Yaz ayına ilişkin e, ürünümüz çeşitlendi. Kışın aslında yeşillik, roka, maydanoz, tere daha fazla yapılıyor ama şu anda onlar da olsa bile domates, ciddi anlamda domates üretimi var. İnşallah bu hızla giderse domates çiftçinin yüzünü güldürecek.
İstanbul, Ankara, Kütahya, Eskişehir bu bölgelere e, Eskişehir'in Akdeniz'i olarak Sarıcakaya bölgesinden domates ihracatını e, gönderimini yapıyoruz yani. Şu ana kadar iyi. Daha da iyi olacak gibi görünüyor. Antalya bölgesindeki domateslerin bitmesi sebebiyle bizim burası şu anda iyi yani. Domatesine göre iki buçuk, üç, iki lira şu andaki mevcut fiyat bu. Vallahi ben burada hem çiftçilik hem alım yapıyorum. Çiftçi yapan arkadaşımız da var burada. Memnunuz şu anda ya. Devletimiz sağ olsun yani. Desteğini de esirgemiyor. Biz de bir şeyler kazanıyoruz yani Allah'a şükür.
İyi bak, tamam.